Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tam bir saatte yirmi K kasma taktiğini göstereceğim. Bu taktik sayesinde daha da fazla kazanabileceksiniz. Büyük ihtimalle bir saatte yirmi K kasabileceksiniz yani. Öncelikle oyun yeni çıktı biliyorsunuz ki. Ön- önce bir madene gidin, belli bir para toplayın. Tesla almanıza gerek yok zaten, bir yere bulurlarsa adamlar acayip kasılıyor. Hemen gelir farmın içinden geçerler yani. Tesla alsam bile, yani hele hele bir tane alsam bile farmı büyük ihtimalle bulurlarsa yok ederler. Bunun için almayın. Gerek yok yani. Onun için para kasmaya gerek yok. O- onun için para kasmaya değmez. Önce bir madene gidin. Biraz kasılın. Ama saatte yirmi K kasmak için ne lazım size? Tabii ki de malzeme lazım. Bazı malzemeler olunca saatte cidden yirmi K kasabiliyorsunuz. Saatte yirmi K kasabilmek için bu farm, bu farmı farm türü yani bu farmı yaparak ve A F K bırakarak saatte yirmi K şeklinde kasılabilirsiniz. Cidden ben bu taktikle kasıyorum. Tabi benim ortağım var. Onun üzerine olduğu için farm şu an para gelmiyor sanırım bana. Gelmiyor. Beylikleri de. Onun beyliği olduğu için beylik sahibine gidiyor. Beylik sahibinin beyliğin deposuna gidiyor. O da oradan satıyor herhalde. O bu bahsedeceğim taktik tabii ki de karpuz farmı. Karpuz farmı şu anda en çok kazandıran farm türü. Abone olursanız bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Saatte yirmi K'yı bu şekilde rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Sadece A F K bırakmanız gerekir. Cidden bu taktiği uygulayarak ben iyi para kasabilirim ama beylik ortamda olduğu için bakın burada farm gözüküyor. Bayağı bir kat çıktık. Bayağı otuz kat kırk kat sanırım. Bu kadar kat çıkınca saatte otuz K belki gelebilir. Yani saatte yirmi K kasmak bence gayet güzel. yirmi dört saatte işte çok fazla ediyor. bir milyona varmaz ama belki varabilir. Arkadaşlar o bir milyon kasanlar, yani güzel para kasmayı bilenler, e, ya ticaret yapıyor ya madene gidiyor ya da farmda A F K yapıyor ve farm yapıyor. Onlar nasıl yapıyorlar? Madene gidiyorlar veya on kişi farm yapıyorlar. Çok fazla para geliyor onlara. Bu paralar sayesinde bayağı bir şey yapabiliyorlar. Zaten ma- aslında madene çıkmaya da gerek yok. Farm yaparsın, oradan para gelir. Sen de madeni insanların pazarlarından alırsın veya ihaleden. Oradan madeni rahatça alabilirsin başkalarının. Bu taktiği yapar cidden yirmi K kasabiliyorsunuz gayet kolay bir şekilde. Cidden bu taktikle bayağı bir insan kazanacak. Çünkü çoğu kişi farm yapıyor. Tabii chest koymuyorlar. Çünkü adamlar Sırf bunun için etrafı geziyor, raidliyor yani. O yüzden artık chest koymuyorlar. Yani chest koymadıkları için pek bir eşya kayıpları olmuyor. Sadece emek kayıpları oluyor. Arkadaşlar eğer bir farm claim'i falan bulursanız e, yağmalamayın yani. Adamın oyun zevki kırılır. Üzülür, emek veriyor yani. Biz de buraya bayağı emek verdik de bulurlarsa, yağmalamazlarsa çok sevinirim. Yağmalarlarsa emeğimiz boşa gidiyor yani. Sırf o yüzden. O yüzden yağmalamayın lütfen. Bu karpuz farmının yapılışını cidden gösterebilirim isterseniz. İsterseniz şuraya kadar yüzeyim. Arkadaşlar buraya yüzdüm. Çapraz şekilde çapalıyoruz. Sürekli çapraz. Yani bir blok boş. Mesela bir blok boş, bir blok dolu, bir blok boş, bir blok dolu. Sonra karpuz çapalıyoruz. Karpuz tohumu ekiyoruz. Bu ışıklarda beş blok etki ettiği için bir, iki, üç, dört. dört bloğa kadar, dört bloğa kadar, beş bloğa kadar etki ediyor. beş blok arayla koyuyor. Buradan da dört blok var. Buradan da dört blok. Kendinden sonra dört blok etki ediyor. Tüm her yere etki ettiği için bunlar rahatça büyüyor. Büyüyünce tabi çiftçi sistemi var The Kingdoms'ta. Bu yüzden dolayı çiftçi sistemi olduğundan dolayı büyüyünce kırılıyorlar ve deponuza geliyorlar. Hatta para olarak geliyorlar. Bu sayede sana her zaman dinarın artıyor böyle. Farklı dünyada olsan belki artmaz. Zaten A F K bırakırsan çalışıyorlar. Yoksa niye çalışsın? Yoksa çalışırsa sıkıntı olur. Bu yüzden dolayı yani öyle bırakırlarsa çok fazla para gelir. Bu da bazı sıkıntılar yaratabilir. Beylik sistemi bence güzel olmuş gibi. Ama yağmalamalar kötü yani. Ama yağmalama olmasaydı Tesla sisteminde sıkıntı olurdu. Öyle bir sıkıntı var. Onun dışında pek bir sıkıntı yok. Bu farmı emeğimin, emeğimizle yaptık. Bayağı uğraştık. Cidden biri bulursa yağmalamazsa çok sevinirim. Arkadaşlar bir abone olup like atarsanız çok sevinirim yani. Cidden bu videoya güzel bir like istiyorum. Yorum da yapabilirsiniz isterseniz tabi. İsterseniz Discord'da da gelebilirsiniz. Bu farmın püf noktaları genel olarak düzgün, e, düzgün ekmekte ve düzgün ışıklandırmada. Sonra A F K bırakıyorsun. Kendi oluyor zaten. Rahatça buradan para kasıyorsun. O parayla da maden alarak, yani hiç maden yapmadan rahatça kasabiliyorsun yani. Benim şu an yirmi sekiz K var. Tabii benim ortak şey yaptığı için, yani para ona geldiği için bana hepsini atmadığı için On, o yüzden yirmi sekiz bin kaldı ama saatte cidden yirmi K kasabilirsiniz bu taktikle. Cidden bu taktik sayesinde güzel paralar götürebilirsiniz. Bir beş gün geçse böyle her, her yirmi, yirmi dört saat A F K bıraksa beş gün geçse her günden gayet güzel paralar kasabilirim yani. Büyük ihtimalle de bayağı kasarım. O bir milyonları nasıl yapıyorlar? Şöyle yapıyorlar. Koruma beş kitap falan buluyorlar. Onların tanesi on K falan desek yani. O civarı satıyorlar. İşte on K'ya satıyorlar. Bir beş on tane satsa bile bayağı bir parası oluyor. Ama bence f-, e, o sürede yani o koruma beş kitabı falan bulmak için gereken süre dışında yani o sürede farm yapsam bence daha iyi. Çünkü saatte kırk K kassan daha iyi bence. O yüzden biz farm'a odaklandık. İlk baş kasılırız. Mis. İyi bir para gelebilir. De- Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ölüyorum. Hayır, ölmem ben zombiye. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Discord'da da gelebilirsiniz açıklama kısmında. Görüşmek üzere.